89 yaşına giren Taş Bebek Gönül Yazar, kendisine yakıştırılan o efsanevi unvanı bir kez daha taçlandırdı. Bir süre önce hakkında çıkan entübe edildi iddialarıyla gündeme gelen usta sanatçı, Kalamış'ta Wyndham Otel'in terasında yapılan doğum günü kutlamasında adeta sağlık ve neşe fışkıran haliyle sahnedeydi. Yalnızca dostlarının değil, onu ekranlardan seven milyonların içini de rahatlattı.
Semiha Yankı, Süha Diker ve Hakan Eren'in eşlik ettiği gecede pastasındaki mumları üflerken dilekleri de çok netti. Biraz kilo almak istiyorum. Belki yeni yaşımda koca da olur. İşte bu samimi cümleler salonda kahkahalarla karşılandı. Sosyal medyada ise taş bebek hala taş gibi yorumları yağdı.
Geçmişte sık sık gündeme gelen asılsız haberleri hatırlatan sanatçı, aylar önce yaptığı açıklamada sert çıkmış, "Ben hayatımın en sağlıklı günlerini yaşıyorum, yalan haberlere inanmayın" diyerek sevenlerini rahatlatmıştı. O açıklamasında kendisini öldü diye yazan sahte habercilere göndermeler yapmış, cesur üslubuyla gündem yaratmıştı.
Şimdi ise tablo çok farklı. Gönül Yazar asılsız iddiaları arkasında bırakmış, dostlarıyla kahkahalar içinde yeni yaşına adım atmış durumda. Popüler kültürün altın sayfalarına kazınan bu kutlama, yalnızca bir doğum günü değil, aynı zamanda direncin, sağlığın ve neşenin ilanı oldu.
O geceden kalan kareler sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı. Genç kuşaklar 90'a bir kala hala star ışıltısı diyerek yazara hayranlığını dile getirdi. Ünlü isimler de Taş Bebek'e ömür boyu sahne ışıkları yaksın sözleriyle tebriklerini sundu. Kısacası Taş Bebek yine bildiğiniz gibi göz kamaştırıyor, güldürüyor, şaşırtıyor. Yeni yaşında tek dileği ise çok net, biraz kilo, bir de koca. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.